Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Uzun zamandır istiyordunuz P O V sürüş yapmamı, E T S ikide yaptığımız gibi. Bu arada arkadaşlar hemen şundan bahsedeyim. Yan tarafa koyacağım. Ee, mümkünse oyun kanalına gidip abone olursanız, videoları beğenip izlerseniz çok sevinirim. Ee, oyun kanalında malum oyun odası kurduk. Kokpiti falan biraz değiştirdik. Ee, yeni yeni sistemler yaptık. Bundan haberi olmayan arkadaşlarımız olabilir. Sadece YouTube'dan takip edenler. O kanala da gidip abone olursanız çok sevinirim. Hakan'la birlikte tekrardan yola çıktık. Bu kanala da abone olun abi. İlk P O V sürüşümüz. Ee, belki bu videoyu tek atarım. Ee, öyle düşünüyorum. Ayrı bir şekilde yayınlarım P O V olarak. Ee, Hakan'la birlikte çıktık. Sinop'tan büyük alacağız. Ee, Sakarya Karasu'ya gideceğiz. Oradan e, Kocaeli Kandıra'ya geçeceğiz arkadaşlar. Nasipse. Aklıma geldi. E T S ikide oyun kanalında P O V bir sürüş yaptık. Ee, darısı F-Max'e, darısı F-Max'e diye diye çok e, söylediniz. Ben de dedim ki ya Hakan'a sordum, bir çantanın içine baksana, P O V kamerasını bağlamak için kafa bandı dedim yanımızda mı? Bir baktık yanımızda. Hadi dedim P O V çekiyoruz. Hakan'cığım nasılsın?
Bu biraz garip oldu ya kameralar şimdi. Oraya alışkındım ya.
<laughs> Şöyle bir durum var. Biraz kendim geriye aldım. Koltukta yatık duruyorum arkadaşlar. E, net bir görüntü elde edebilmek için görüntüyü tekrardan bir kontrol edeyim. Şöyle bir görüntü var. Şöyle biraz önlü durabilirmişim. Şöyle durursam iyi bir görüntü oluyor. Şunu istiyorsunuz, bir de bir yorumda gördüm, o çok hoşuma gitti. Hakan'ın kafasına P O V kamerayı işte bağlayıp <laughs> e, şeyi istiyorlar. E, abi hani senin yanında e, mışız gibi e, görmek istiyoruz. Seninle muhabbet ediyormuşuz gibi, senin yanında yolculuk yapıyormuşuz gibi bir izlenim e, vermeni istiyoruz. O yüzden P O V kamerası çeker misin Hakan'ın kafasında demişler. Mantıklı ama çok güzel bir düşünce, biliyor musun? Hatta şöyle bir şey yaparız. Ee, ben de P O V kamerası takarım, sen de P O V kamerası takarsın. Muhabbeti öyle yaparız. Çok fazla hareket etmek istemiyorum. Böyle baş dönmesi falan e, hissetmenizi istemiyorum. Yalnız E T S ikide oyun kanalında e, yaptığım videoyu beğendiniz. E, öyle geri dönüşler almadım. İnşallah bu videoda da güzel ve keyifli bir şekilde geçiyordur sizler için P O V kamera sürüşü. Tekrardan görüntüyü kontrol etmem gerekiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz böyle e, meşakkatli bir iş aslında P O V kamerası çekimi yapmak. E, ara ara kontrol etmem gerekecek. Kamerayı düzeltmem gerekecek. O yüzden anlayış gösterirseniz sevinirim. Şu anda e, neredeyim? Alaçam'a girmek üzereyim. Şurayı açalım. Güneş geliyor. Şu anda Alaçam'a girmek üzereyim. Birazdan Yakakent on dokuz, on dokuz Mayıs'ı çıktık. Bafra'ya çıktık. Alaçam, Yakakent'e geçeceğiz. Yakakent'te çok güzel bir deniz manzarası karşılayacak bizleri. Orayı göstermek istiyorum sizlere. P O V sürüşlerine devam etmemi isterseniz, e, dileyenler olursa Aşağı yorumlarda belirtebilirler. Ben de bol bol artık P O V sürüş koymaya çalışırım. F-MAX P O V sürüş şöyle başlığımızı atarız güzelce ne. Biraz susayım isterseniz. Şöyle bir şey yapın. Arabanın sesini duyun, rüzgarın sesini hissedin. Tamam mı? Biraz camı açacağım şimdi. Sizlerden ricam arkadan en sevdiğiniz müziği açın abi. En hoşunuza giden, dinlemekten keyif aldığınız bir müziği açın. Tamam mı? Ee, o müzikle birlikte böyle bir, bir iki dakika kadar bir yol yapıyormuş gibi hissedin kendinizi. Hadi bakalım.
Bir ara bir markette duralım.
Evet gençler. <laughs> Umarım keyif almışsınızdır yaptığımız etkinlikten. İstiyorsanız yorumlarda belirtin. Gerçekten hani eğer keyifli olduysa. Şöyle size rüzgarı dinletmeye e, çalıştım. E, ya hissetmenizi istedim. Gerçekten hani F-Max'in içindeymiş gibi hissetmenizi istedim. Şurayı kapatalım. Gözüme güneş geliyor. Biraz daha şöyle bir kontrol edeyim.
Evet Hakan'cığım, arkadaşların istekleri konusunda neler düşünüyorsun?
Mantıklı.
Ha?
Mantıklı yani, gayet güzel bir düşünce aslında.
Güzel mi? <laughs>
Ama ben böyle tabii şimdi şöyle. Kamera bende olsa çekim şöyle olur.
Evet. <laughs> Şöyle seni görmüyor şu anda.
Yamuk.
Şöyle biraz kaldırmam lazım. Tam dönmem gerekiyor. Kamera aşağıda durduğu için.
Kamera bende olsa çekim şöyle yamuk olur.
Evet. <laughs>
Bu sefer diyecekler ki biz yamuk izliyoruz. Ben de yamuk izliyorum.
Sen de dünyayı yamuk izliyorsun oturma pozisyonunla. Senin emniyet kemeri olayını artık çözmemiz lazım yani ya. Emniyet kemerini bir şey yapmamız lazım senin için. Arkadaşlar Sinop Organize Sanayi'ye gidiyoruz. Sinop Organize Sanayi'den yükleyeceğiz yükümüzü. Ee, kornamıza da basalım. Görüntümüzü bir kontrol edelim. Oo, gayet güzel bir görüntümüz var ya. Hoş. Ama şöyle bir durum da var. E, belli bir dakikaya geçtikten sonra kafa bandı artık şey yapmaya başlıyor arkadaşlar. Yani sıkmaya başlıyor. E, rahatsız etmeye başlıyor. O, o, o olayı çözmemiz lazım. Yani şöyle bir şey yapabilirim aslında. Bunu, bu sistemi komple aslında Ford Truck şapkasının üstüne e, bir bağlantı aparatı tarzında bir şey sabitleyebiliriz. Şapka üstünde yapmış olsam e, çok fazla bir ağırlık da hissetmem e, diye düşünüyorum. Şu an kafamı sıkıyor. E, mecburen lastikli bir sistem olduğu için. Onu şapkaya koyduğumuzda şapkanın böyle kepinin üst tarafında durduğunda çok fazla rahatsız edeceğini düşünmüyorum. O şekilde bir e, sistem yapmaya çalışırım. Evet, Yakakent'e geldik arkadaşlar. Yakakent'in güzel bir deniz manzarasını da sizlere gösterip artık şu kafamda sıkan <laughs> kafa bandını çıkartacağım. Bu videoyu dediğim gibi P O V olarak ayrı atabilirim sizler için. Ee, ayrı keyifle izlemeniz için. Videonun devamında normal vlog şeklinde çekip sizlere yayınlayacağım arkadaşlar.
Hiç gitmediğimiz yerlere gideceğiz daha önceden. Biraz güzergahımız karışık. İki yere tarım makinesi taşıyacağız. Bakalım. Kafamı da çok fazla hareket ettirmemeye çalışıyorum. Evet, sol tarafa araba koymuş. Bu arada hemen belirtmek istiyorum. Babamla çekmiş olduğum videoya verdiğiniz güzel, olumlu tepkiler için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Babam da büyük keyif alıyor yorumlarınızı okumaktan. Ee, F-Max'i sürmekten, sizlerin karşısında olmaktan o da bayağı keyifli. Böyle muhabbete ortak e, olmanızdan. O da keyif alıyor. Belki bakalım yani gibi geçen sene çektik, bu sene çektik. Nasip olursa inşallah bir dahakine <laughs> bir sene sonra bir daha çekeriz ama babamla bir kısa mesafe turu yapma düşüncemiz var inşallah. Bakalım eğer ki o tura o turu yapabilirsek bir uzun yol. Kısa mesafe dediğimizde Ankara yani aslında uzun yol yapacağız ama kısa mesafe bizim için. Yani bir Ankara Samsun yapabilirsek güzel olur bakalım. Babamla da bir yola gitme deneyimini yaşayacağız. Sizlere aktarmaya çalışacağız. Balık unu yüklediğimiz yerlere geldik gençler. Malum biliyorsunuz. Buralar bizim balık unu yüklediğimiz yerler. Pov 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 dediniz. Povluyoruz bakalım. Şöyle biraz sabit duralım da. Ben de merak ediyorum ama gerçekten var ya hani bu video nasıl görünecek?
P O V bekleyenlerden gerçekten özellikle yorum istiyorum. Ya hani onlar senelerdir, bak bir buçuk sene oldu F-Max alalı. <laughs> Bir buçuk senedir adamlar benden P O V videosu bekliyor. Onlara buradan özellikle ayrı bir selam gönderiyorum. Sabrınız için çok teşekkür ederim. Ya aklıma gelmiyordu. E T S'de dediğim gibi yaptığım için e, artık aklıma geldi, yerleşti. Dedim hadi dedim P O V çekiyoruz. Şimdi birazdan bir denizin olduğu tarafta bir size güzel bir manzara göstereyim. F-Max'in içerisinden şöyle benim gözümden o manzarayı bir görün bakalım nasılmış. doksan beş kilometre yol yapmışız. Arabamız boş olduğu için şu anda yüzde yirmi üçlük bir yakıt tüketim var. Daha da düşer yirmi iki dokuz. Zaten bu yol biraz düzlük olduğu için yakıtımız biraz daha düşecektir. Bu arada şunu söyleyeyim. Aracın yakıtı arkadaşlar gerçekten oturmaya başladı. Ee, yüz bini geçtikten sonra ben yağ bakımını özellikle çok merak ediyorum. bir iki ay içerisinde zaten e, arabanın tam olarak e, bir buçuk senesi dolduğu için yağ bakımına gideceğim. Yani kilometre dolmasa bile e, bir buçuk senesi dolduğu için yağ bakımına e, gitmem gerekiyor. Bir buçuk sene ve yüz elli bin kilometrede yapılıyor aracın yağ bakımları. Onu da belirteyim. Üf be, manzarayı kest. Efsane bir yoldayız şu anda. Bu benim gerçekten çok sevdiğim, e, yani izlemekten keyif aldığım, yolunda sürmekten fazlasıyla keyif aldığım bir yol. Buraya gerçekten e, istediğim bir şey vardı. Motorla gelip burada gazlamak nasip olmadı. Bu yolu da aklımda. Bu yolda da gazlamak aklımda. İnşallah ileriki zamanlarda bir şey alırsam.
Şu çok güzel.
He?
Şöyle bir yazlık yapmak lazım.
Değil mi? Gerçekten çok iyi.
Burada yüzülür değil mi?
Tabii canım, burada denize gibi yani ya şöyle bir şey aslında Samsun'dan sonra Sinop tarafında deniz daha temiz. Ee, Samsun biraz ağır sanayinin olduğu yer olduğu için, bir de sahil kesiminde olduğu için sanayisi e, biraz şey kalabiliyor, kirli kalabiliyor. Jandarma öyle bir baktı ama yani dikkatli dikkatli hani buralar temiz. Ya tabii burada kışın denize girmek biraz tehlikeli olabilir. Yani kışın ne kadar denize girebilirsiniz tabii de. Ama yazın burada sahil böyle daha bu kadar kayalık değil ama e, daha şey olan bölümler var.
Aynen kumsalı vardı.
Işıkları bir yakalım.
Bir dahakine aslında Super View deneyeyim. Nasıl olur bilmiyorum ama öyle deneyeceğim.
Şimdi tam mekan
Evet arkadaşlar, ben izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şu güzel manzarayı sizlere göstermek istiyordum. Ve sonunda da gösterdim. Işıklarımı da yaktım, belki içerisi karanlık kalır diye söndüreyim. Sağ olun, var olun verdiğiniz desteklerden dolayı her zamanki gibi kapatıyorum. Her ne kullanıyorsanız kullanın, her ne sürüyorsanız sürün. Sürdüğünüz bir bisiklet dahi olsa siz hayallerinize sürmeye devam edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.